Ciddi rahatsızlıkları olan fakat hocamızın tavsiyeleriyle rahatsızlıklarından kurtulan izleyicilerimizi konuk etmeye devam ediyoruz. Bugün de Mustafa Yılmaz Beyefendi ile birlikteyiz. Kendisi yıllarca profesyonel futbol oynamış ve e, sporcu rahatsızlıklarını ciddi bir şekilde yaşamış, ciddi e, sıkıntılar yaşamış ama hocamızın tavsiyeleriyle ifade ettiğimiz gibi bugün sağlığına kavuşmuş, yaşam kalitesi artmış. E, şimdi kendisi bize e, yaşamış olduğu rahatsızlıkları ve iyileşme sürecini anlatacak. Mustafa Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, teşekkür ederim. Ee, ismim Mustafa, soy ismim Yılmaz. bin dokuz yüz altmış dört Konya Bozkır doğumluyum. Ee, şu anda ikametgah ettiğim yer Isparta Merkez. Ee, daha önceki yıllarımda mesleki olarak profesyonel on yıl futbol oynadım değişik kulüplerde. Ee, oynadığım kulüplerde e, tabii bütün benim gibi sporcu arkadaşlarımın geçirdiği bir kısım futbolu bıraktıktan sonra e, rahatsızlıklar geçirdim. Ee, eklem yerlerinde özellikle. Ee, yıllar sonra e, özel bir sektörde e, istasyon müdürü olarak çalışırken e, ben de kalçamda bir e, ağrı gelişti. Batmalar oldu. Ayakta duramıyordum. E, tabii bu şikayetlerle e, çekilen M R sonucunda e, bana e, sorulan soru şu oldu. yirmi yıl önce ne hastalığı geçirdiniz dedi. Ben tabii hiçbir hastalık geçirmedim. Ben profesyonel futbolcuydum. Ee, hiçbir ilaç kullanmadım dedim. Ee, profesör hocamız e, dedi ki kardeşim sana yirmi yıl önce pro, e, kortizon vurmuşlar dedi. Yani işte geçirmişsin dedi. Öyle söyleyince tabii biz orada çağrım, çağrışım yaptı benim beynimde. iki bin, e, bin dokuz yüz doksan birde Beypazarı Belediyespor'da oynarken Ankara'da bir e, masör arkadaşa çok övdüler. Ona gitmiştim. Bana taraklarımdan bilek bağım kopmuştu. Taraklarım ağrıyordu. Lokal iki hafta e, anestezi, lokal anestezi olarak yaptı bunu. Ve biz tabii altı ay hiçbir şey hissetmedim ben. Oynadım. Bu, bununla çağrışım yaptı. E, hocama itiraf ettim. Hocam böyle böyle bana bunu yapmışlar dedim. E, sonra tedavisini önerdi bana. İşte ameliyat edeceğiz. Seni rahatlatacağız. Fakat sende avasküler nekroz e, şeyi koydu bana. Tesisi koydu. Biz seni dedi sadece gece uykudan uyandıran bu ağrıları hafifleteceğiz. Ama dedi beş sene sonra sana protez konacak. Hiç şansın yok dedi hocamız. Ben tabii böyle olunca çok büyük bir şeye girdim. Çalışmak zorundayım. Yani e, emekli olma durumum yoktu o, o yıllarda. Evde oturuyorum böyle. E, ulusal kanalları geziyorum. Gezerken e, Meltem T V'ye geldim o kanala. Orada e, Yaklaşık on beş yirmi tane insanlar var. Konuşma yapıyorlar. İşte soruyorlar. O da diyor ki ben kalp hastasıydım. yirmi otuz metre yürüyorum, dinleniyorum, bir daha yürüyorum, duvara yaslanıyorum falan. Böyle derken benim dikkat ilgimi çekti. İçimden de diyor ki Mustafa zaten sana hiç şansın yok dediler. İki kalçana da protez takacağız. E yüzde ona düşecek yaşam kaliten. Belki yaradanım dedim, bunu bana vesile eder dedim. Bir profesör hocamız geliyordu petrolde, istasyonumuzda, bizim müşterimizdi. Onunla kulak burun boğazcı. Onunla bunu paylaştım ben önce. O dedi ki ben eşime de kullanıyorum Mustafa dedi. Konya'daki profesörüne git, M R'ını çektir, zaman kaybetme, göster. Faydası varsa devam et. Ama ben herkesle paylaşıyorum artık bunu. Çünkü ben tedavi olursam bir insan daha bir e, benim vesilemle olursa bir Allah razı olsun dese tamam. E, ve üç, üçüncü ayda oldu, ikinci, ikinci seansta bitti. M R'ı cebime koydum. Gittim Konya'daki hocama. E, hocam ben kontrola geldim dedim. E, tetik yazacaktı. Benim her şeyim var hocam. Dün çektirdim dedim. C D'yi verdim. Hocam taktı C D'yi. Baktı, elini yüzüne koydu böyle. Masanın üstüne şöyle koydu. Müthiş bir gelişme bu dedi. Femurun başı ucu kendini yenilemiş dedi. Ama benim içim içime sığmıyor. Ee, kalbim dışarı çıkacak. Çünkü ben ona çok inanıyorum. Çünkü tesisi o koydu. Bazıları bilemedi bu hastalığı, bazı hocalar. Artık yüreğim çarpmaya başladı. Dedim ki hocam dedim kanın durumu nasıl? Her şey çok güzel dedi. Ben de bundan sonra önüme gelene bin tane araç giriyor istasyonumuza. Isparta'nın en iyi çalışan bir yeri. Bunların en az dokuz yüz ile muhabbet ediyorum. Önce ben toparlarken görüyorlardı. Aradan üç ay geçti. üç ay sonra bunlar ya Mustafa ne yaptın sen? Ameliyat mı oldun? Ne yaptın diye soruyorlar. Hepsini anlattım. Şifa dedim Allah'tan. Ben dedim bir insana bir vesile olabilirsem, bir insan benim gibi durumdaysa, şifa bulursa bir Allah razı olsun dedim miydi ben mutlu olurum.